Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Gaziantep Üniversitesi Rektörlüğü onlarca personel alımı yapacak. Ben şimdi size tüm detayları anlatacağım ve inşallah siz de müracaat edersiniz, atanırsınız. Arkadaşlar bu arada Gaziantep Üniversitesi'ni tebrik ediyorum. Çünkü sadece K P S S puan türünün üstünlüğüne göre alım yapacak. Mülakatı şu buyu yok. Gerçekten keşke tüm alımlar bu şekilde olsa. Öncelikle bakın arkadaşlar, hemşire alımı olacak. elli kişi lisans mezunundan, otuz beş kişi ise lise mezunlarından alım olacak. Bu elli kişi P üç puan türünden hemşirelik, hemşirelik ve sağlık hizmetleri veya sağlık memurluğu lisans programlarının birisinden mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. Lise otuz beş kişi hemşire alımı da P doksan dört puan türünden ortaöğretim kurumlarının hemşirelik veya sağlık memurluğu alanından birinden mezun olmuş olanlar hemşire olarak alınacak. Sonra sağlık teknikeri üç kişi alınacak arkadaşlar. Bakın sağ tarafta e, detaylı bir şekilde şartları yazıyor. Ben şimdi bunları tek tek okursam video çok uzayacaktır. Lütfen kendiniz bakın. Sağlık teknikeri ön lisanstan P doksan üç puan türünden sağ taraftaki şartları taşıyor olmanız lazım. Sonra yine sağlık teknikeri ön lisans programından P doksan üç puan türünden üç kişi alınacak. Ve bakın anestezi diye başlıyor ya, o şartları taşıyor olmanız lazım. Yine sağlık teknikeri ön lisans P doksan üç puan türünden bakın anestezi, anestezi teknikeri ön lisans programlarının birisinden mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. Sağlık teknikeri yine ön lisanstan P doksan üçten dört kişi alınacak. Diyaliz ön lisans programından mezun olmuş olanlar müracaat edebiliyor. Röntgen teknisi, pardon özür dilerim bu arada, lütfen kusura bakmayın. Ben bazen böyle sanki canlı yayındaymışım gibi videolarımda e, çekim yapıyorum ve paylaşıyorum sizin beğeninize ve e, bilginize sunuyorum. İnşallah atanma haberinizi alırım. Kusura bakmayın, bazen böyle yanlışlıklar olabiliyor. Evet, röntgen teknisyeni dedik. Sonra diğer sağlık personeli arkadaşlar bakın biyoloji diye başlıyor. O da bir kişi alınacak, lisans mezunlarından alınacak arkadaşlar. Bu arada röntgen teknisyeni de radyoloji bölümü diye başlıyor. Sağ tarafta hangi bölüm mezunu olacağı yazılıyor. Ve değerli dostlarım bakın fizyoterapist de bir kişi alınacak. Fizik tedavi diye başlıyor arkadaşlar. Lisans programlardan mezun olmuş olanlar ve eczacı olarak da bakın iki kişi alınacak. Ee, birisi özel bütçeden, birisi döner sermayeden arkadaşlar. Bakın Eczacılık Fakültesi lisans mezunu olmuş olması lazım. Ve bir iki şartı daha var, sağ tarafta yazıyor arkadaşlar. Ve sadece eczacılıkta sözlü sınav yapılacak arkadaşlar. İki kişi alınacak. Diğerlerinde sözlü sınav falan yok. Eczacılıktaki sözlü sınavda ben şöyle düşünüyorum. Acaba hani gerçekten bu işi biliyorum. Çünkü gerçekten hani yanlış ilaçtan dolayı birçok sorun yaşanabiliyor. Gerçek sağlığın her tarafı çok önemli. Sonra bakın arkadaşlar, Sizin şu anda on üç günlük bir müracaat etme hakkınız var. Bakın bugün ayın on sekizi, on üç gün içerisinde müracaat etmeniz lazım. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. on sekiz yaşını doldurmuş olmanız lazım. Herhangi bir şekilde, e, hükümlü bulunmamak veya soruşturma altında olmamak arkadaşlar. Erkekler için askerlik hizmetini ya yapmış olacak, ya muaf olacak veya tecilli olacak. Sonra arkadaşlar bakın, e, engelliler buna müracaat edemiyor. Akıl sağlığı veya vücut sağlığı ile ilgili bir engeli bulunmaması lazım diyor. Sonra bakın arkadaşlar, siz daha önce, e, feshedilmişse sözleşmeniz bir yıl geçmeden müracaat edemeyeceksiniz. Ve daha sonra değerli dostlarım bakın. Puan üstünlüğü dedik ya, sizin emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. Bir de nöbet tutabilecek durumda olmanız lazım. Bakın kargo veya posta yoluyla müracaatlar geçersizdir arkadaşlar. Bakın üniversitenin personel daire başkanlığına şahsen yapılacaktır müracaatlar. E, bu şekilde, yani üniversitenin personel daire başkanlığına şahsen olacak. Ve bakın belgeler, başvuru formu gantep nokta edu nokta tr adresinden alınacak. K P S S sınav sonuç belgesi, E-Devlet üzerinden alınacak mezuniyet belgesi, kimlik fotokopisi ve deneyim belgesi, sertifika falan. Hani sağ tarafta şartlar yazıyordu ya. Bir de bir sorunuz olursa bakın sıfır üç yüz kırk iki üç yüz on yedi on üç ondan, e, arayarak öğrenebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.